Evet, yol ortasında yengeç olur mu demeyin. İşte oluyor.
Denizde olması gereken yengeçler Söke'nin sokaklarında gezerken görüldü. Yola saçılan yengeçler görenleri şaşırttı.
Evet, Söke'nin İncir Sokağı'nda yengeç temizliği değerli izleyiciler.
Kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce canlı yengeçler çöp konteynerinin yanına bırakıldı. Çok sayıda naylon poşet içinde bulunan yengeçler kısa sürede sokağa yayıldı.
Söke'nin Yenican Mahallesi burası. Vatandaşın biri gelmiş buraya poşet poşet yengeç atmış. Onlar da çevreye yayılmışlar. İşte araçlar da üstünden geçiyor yengeçlerin.
Yolda yürüyen yengeçleri görenler şaşkınlıklarını gizleyemezken ortaya çok nadir görülebilecek bir manzara çıktı.
Evet, yol ortasında yengeç olur mu demeyin. İşte oluyor.
Belediye görevlileri ilk kez sokakta yengeç temizliği yaptı. Canlı ve birçoğu yavru olan yengeçleri kimlerin bıraktığı araştırılıyor.
Bugüne kadar hiç yengeç süpürmüş müydün? İlk defa yengeç süpürüyorsun. Vatandaş çöpe de atmamış. Gördüğünüz gibi çöpün dışına bırakmış. Onlar da yerlere saçılmışlar.